Herkese merhaba, merhabalar arkadaşlar. Ben Köşe, Köşeli Kaşın'dan bugün sizlerle e, Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da değil ama Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. E, Minecraft Speed Builders çekeceğiz arkadaşlar. Bu benim ilk denemem ol- olacak. Ondan dolayı acımı olabilirim. E, yorumlar aa ezik, çok kötü çekiyor, çok kötü çekiyor filan demeyin arkadaşlar. On, yani ilk denemem olacak. Şimdi başladı. Şunlar şurada. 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 Şuradaydı galiba. Şunu da koyacağım. Şöyle adamlar perfect yaptı bile ya. Biz daha yapamadık. Hop. Şunu da böyle koyalım. Şu çiçeği de pat, mükemmel uyum. Arkadaşlar biraz lag var, ondan dolayı özür dilerim. Ve süre doldu. Kim yapamamış? Aa bak şu elendi. Aa kim elendi? Ana bu mu elendi? He, tamam şunu. Ve bu kolay. Şurada mıydı? Şuradaydı. Bir, iki, üç. Şunu unuttum ya. Şunu da buraya koyalım, mükemmel uyum. Tamam. Bunu herkes yapar artık. Yapamazlarsa yazık yani. Bakayım şöyle. Bak adama bak. Adam bekliyor. Uyuz oldum şuna. Şunlara uyuz oluyorum öyle bekleyenlere. Bir de yanlışlıkla bir lag oluyormuş. Bir koyamıyormuş. Yandı. Gerçekten yanar. Aa bu yanlış mı yapmış? Galiba blokları yanlış yapmış. Bu da kolay da ben yetiştiremem ya. Şöyle mor. Şunu da koy, koy. Tamam. Orta nere burası?
Şöyle şöyle. Hop hop. Evet. Hadi. Şuralar mı? Başka ne vardı yanlış? Aa şura. Dur. Aa dur ya. He, şuralara blok koyacakmışız. Anladım. Ya bu çok kolay diyebilirim ama ay zor geliyor bana. Şimdi siz de bu ne ya çok kolay filan ders derdiniz ay, dersiniz de bana zor geliyor kardeş. Şu an ben onu kafadan atacağım mesela. Adam balık halinde değil, lag olmuş. Al işte ben bir öldüm. Öldüm ya. altmış beş. altmış beş ne demek? Allah. Hmm, bir, iki, üç. Ay bir, iki. Sayamadım. iki, üç, dört. Şu kadardır ya. Bence de bu kadar. Unuttum ki. Zıplar mısın? Ha, tamam. <sighs> Olmadı. on iki mi ya? on iki nasıl? Aa ben eğlenmedim mi? Adama bak. İlginç bir şey yapmış. Kardan adam. <laughs> Türkçe. Çok çabuk unutuyorum.
Sonra nasıldı? Unuttum ki. Zaten kimse yapamadı. Ben eğlendim. yirmi iki. Pardon. Evet, ben eğlendim. Arkadaşlar ee, videoyu durdurup geleceğim. Şimdi ee, şey oynarız. Build Battle oynarız arkadaşlar. Videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm. Ee, başlayınca gelirim dedim. Şimdi geyik yapacağız. Yün. Dur. Yün. Şöyle gri. Bir de siyah. İnşallah blok koyar. Tamam, koydu. Çünkü lag oluyordu arkadaşlar ondan. Şöyle mi yapayım? Aynen. Küçük mü yapsam ya? Aynen, ben küçük yapsam. Yapacağım. Küçükler şirin oluyor bana göre yani. Ama biraz daha yakın yapmalıyım. Şöyle. Dur, biraz daha büyük. Tamam. Şöyle olunca böyle daha iyi. Şöyle tamam. Şöyle hop, şunu da koy. Aynen.
Biraz daha mı kalın yapsaydım? Dur, saniyemiz daha var. Hmm. Yok ya. Şöyle yapacağım. Aynen böyle daha iyi oldu. Lan şu ne ya? Acaba şöyle koysak? Bu ne ya? Şöyle koyacağım. Bir pembe. Şöyle koyalım pembeyi de. Şöyle kek yapabilemedim. Kırmızı. Şunu da şöyle koyalım. Değişik oldu ama yeterli gibi. Aa! Lag oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Her neyse. Bu ne ya? Oha, lag oldu. Hmm. Arkadaşlar bu arada Candy Craft oynuyorum. Bu da uygunsuz diyeceğim ben buna. Gördüğüm en kötü uygunsuz bir de. Zaten eğlendi. İnşallah benimki de atmaz oyundan. Çünkü arkadaşlar uygunsuz şeyler yapmayın diyor. Biz doğru düzgün şeyler yapıyoruz. Adamlar uygunsuz şeyler yapmıyor. Tamam. Uygunsuz şeyler yapmayın. İyi de onları da ban banlatın yani. Burada adminler var. Düştüm ben, korktum. <clears throat> Lag. Dur şöyle bak. Bu ne ya? Lag'da kaldık.
Kaplumbağa. Sen mi? Sen mi yaptın bunu? Sen yapmışsın. Niye böyle değişik şeyler yapıyorlar anlamıyorum yani. Geyik değil bir kere. Ba öyle yapanlar da ara sıra birinci oluyor resmen. Aha benimki. Ana dört kişi kalmışız lan. Aa. Arkadaşlar işte böyle bir hata veriyorlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna, sonuna geldik. Görüş like at ay, yani arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Görüş like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Konuşamadım orada. Her neyse, bay bay.